Ben geldim. Merhaba. Masala başlayalım mı? Evet, yine bir varmış, bir yokmuş. Ülkelerin birinde yoksul bir değirmenci yaşarmış. Değirmencinin en değerli şeyi ay yüzlü güzel kızıymış. Bir gün vergilerini ödemediği için kralın huzuruna çıkarılan değirmenci korkudan bir yalan uydurmuş. Benim kızım samandan altın eğirir. Biliyor musunuz? Der. Kral, getir onu bana, sınayalım bakalım, der. Kral genç kızı saman dolu bir odaya sokmuş, sabaha dek bu samanları eğirerek altın yapacaksın demiş ve kapıyı üstüne kilitlemiş. Kızcağız altın yapmayı nereden bilsin? Kendini yere atıp başlamış ağlamaya. Birden kapının ardına dek açılarak içeriye garip bir adam girmiş. Kıza dikkatle bakmış. İyi akşamlar güzel kız, niçin ağlıyorsun diye sormuş. Ah, sormayın. Bu samanları altına dönüştürmem gerek. Ama nasıl yapacağımı bilemiyorum ki, demiş genç kız. Bunu senin için yaparsam bana ne verirsin diye sormuş küçük adam. Kız ona kolyesini vereceğini söylemiş. Bunun üzerine küçük adam çıkrığı başına geçirmiş ve sabaha dek bütün samanları altın yumakları haline getirmiş. Kral altınları görünce aç gözlülüğü tutmuş. Bu kez kızı daha büyük, daha çok samanla dolu bir odaya götürerek bu samanları da altına çevireceksin diye emretmiş. O akşam küçük adam ağlayan kızın yanına gelerek ona yine yardım sözü vermiş. Bu kez karşılığında kızın altın yüzüğüne göz dikmiş. Kral oda dolusu altını görünce iyice açgözlü olmuş. Kızcağızı tavana dek samanla kaplı bir odaya kapatarak sabah geldiğimde bunları da altına dönüşmüş görürsem seninle evlenirim diye söz vermiş. O gece küçük adam yeniden gelmiş. Ne var ki kızın artık verecek bir şeyi kalmamış. Küçük adam yani öyleyse demiş. Kralla evlenince ilk çocuğunuzu bana vermelisin diye kıza bir emir vermiş. Kızcağız başka çaresi olmadığı için bu isteğe boyun eğmek zorunda kalmış.
Ertesi sabah kral kocaman odanın altınla dolu olduğunu görünce verdiği sözü tutarak değirmencinin kızıyla evlenmiş. Onu kraliçe yapmış. Bir sonraki yıl kraliçenin çocuğu dünyaya gelmiş. Günler geçtiği için kraliçe küçük adama verdiği sözü unutmuş. Bir gün onu karşısında görünce çok şaşırmış. Bebeğini isteyen küçük adama etme, eyleme, yavrumu alma ne olursun diye yalvarmaya başlamış. Yalvarmış ve ona paralar, mücevherler vaat etmiş. Ama ne fayda, küçük adam canlı biri benim için tüm hazinelerden daha değerlidir diyormuş. Kraliçe öyle çok ağlamış, öyle yalvarmış, yakarmış ki sonunda küçük adam ona acımış ve şöyle demiş. Adımı tahmin etmen için sana 3 gün veriyorum. 3 gün sonrası adımı bilirsen bebek sende kalabilir. Kraliçe bütün gece boyunca hiç uyumadan bildiği isimlerin listesini hazırlamış. Ertesi gün A harfinden başlayarak yazdığı adları küçük adama okumuş ama adam her birine hayır, benim adım bu değil diye yanıt veriyormuş. Ertesi gün kraliçe ülkenin dört bir yanına haberci salarak duyduğunuz her ismi bana getireceksiniz diye emir vermiş. Haberciler birçok atla geri dönmüşler ama küçük adam bunlardan hiçbirini kendi adı olmadığını söylemiş. Üçüncü gün kraliçe tüm umudunu yitirmiş. Habercileri kıyı köşe araştırmalar için son kez yeniden yollara salmış. Gece yarısı dönen son haberci garip bir öykü anlatmış. Dediğine göre ormandan geçerken gördüğü küçük bir adam ateşin çevresinde dans ederken şöyle bir şarkı söylüyormuş. Rumpelstiltskin adım benim, kraliçe bilmez eminim. O gece kraliçe küçük adama sormuş. Adın Alfalfa mı? Hayır, adım bu değil demiş adam. Ha, peki adın Zebulon mu? Diye sormuş kraliçe. Hayır, adım bu da değil demiş adam. Sonra kraliçe adama dönüp adın Rumpelstiltskin mi diye soru vermiş. Küçük adam bunu duyunca öyle öfkelenmiş, öyle öfkelenmiş ki yüzü mosmor kesilmiş. Kızgınlık içinde tepinirken yerde bir çukur açılmış. Küçük adam bu çukurun içinde yitip gitmiş. Onu bir daha kimse görmemiş. Ondan sonra kral ve kraliçe küçük kızlarıyla uzun yıllar mutlu bir yaşam sürmüşler.
Beğendiniz mi? Güzeldi, değil mi? Hadi hoşça kalın.